Bütün buradan Türkiye'deki futbol camiasına lütfen bu maçı izlemelerini istiyorum. Olmayan, hak etmediğimiz bir penaltı verilebilmek için her türlü yolu denediler. 6 dakika incelendi. Galatasaray'da maçında normal penaltımız bile dahi verilmedi. Bir saniye bile dahi incelenmedi. Biz büyük bir camiayız. İlla herkes gibi çıkıp birilerini mi suçlamamız lazım? Allah rızası için herkes bu maçı bir seyretsin. Buradan sesleniyorum herkese. Bu camia bazı şeyleri hak etmiyor. Gaziantep halkı bugün çok üzgün. Bizim kazanabileceğimiz bir maç. Biz çok farklı bir şey de istemiyoruz. Kimse bizim hakkımızı yemesin. Biz de kimsenin hakkını yemeyelim. Hak deyince durmak lazım. Sonuçta futbol. Yenersiniz, yenilirsiniz ayrı bir konu. Ama Allah rızası için herkes elini vicdanına koyup bu maçı bir seyretsin. Değerlendirmeyi ona göre yapsınlar. Olmayan, verilmeyecek bir penaltı, olmayan bir penaltıyı verebilmek için 6 dakika bekletiliyor. Bilmiyorum. Anadolu kulüplerinin kaderi bu olsa gerek. Üzgünüz. Böyle şeyler olmasa futbolda daha iyi olacak. Çünkü sonuçta futbol 7'den 70'e herkesin evine bile dahi giren, 7'den 70'e herkes futbol için gönül veren insanlar. Böyle olumsuzluklar olduğunda da insan ister istemez üzülüyor. İnşallah daha iyi oynamaya devam edeceğiz. Her iki takımda da başarılar diliyorum bundan sonraki maçlarında. Elimizden geleni yapacağız inşallah. Camiamızı üzmemek adına. Futbol adına ne gerekiyorsa mücadelemize devam edeceğiz.
Teşekkürler başkanım.
Ben teşekkür ederim. Tamam. İyi akşamlar.
İyi akşamlar başkanım.
Başkan konuştu, başkan yardımcısı.
Ne olursa olsun mahkemeye gidelim.
Ses kaydını şey aldım. Ben.
Sen çek.